Azerbaycanlı dostlarımız, kardeşlerimiz hiçbir gün bile gecikmeden Türkiye'nin yardımına koştular. İşte o yardımlara yenileri eklendi. iki yüz yirmi Azerbaycanlı itfaiyeci daha Türkiye'ye geldi. elli üç araçla birlikte. Hemen dönelim Bakü'ye. Fatih Avanos, iki ülkenin arasındaki kardeşlik, dostluk kelimelere, cümlelere sığmaz. Ne zaman biri dara düşse diğeri yanında oluyor. Tıpkı bugünlerde olduğu gibi. Şimdi yeni ekipler geldi Azerbaycan'dan. Biraz önce haberimizde aktardık. Canla başla söndürmek için yangınları mücadele ediyor kardeşlerimiz. Neler aktaracaksın? Ayrıntıları alalım senden.
Evet, Azerbaycan'da gündemin birinci maddesi Türkiye'deki orman yangınları. Gerçekten on milyon Azerbaycan devleti, milletiyle, halkıyla birlikte herkesin duaları bizlerle birlikte maddi manevi olarak herkes seferber olmuş durumda. Cuma günü İlk ekip aslında yola çıkmıştı ve hemen Marmaris Dalaman'da yüz kişilik Olağanüstü Haller Bakanlığı personeli yangınla mücadele hiç ara vermeden, dinlenmeden uçaktan indikten sonra başlamıştı ve gerçekten hepimizi de gururlandıran görüntülerdi. Cumartesi akşamı Olağanüstü Haller Bakanlığı iki yüz yirmi kişilik e, ikinci bir ekibi, kırk biri itfaiye aracı olmak üzere toplamda yangınla mücadele kapsamında elli üç araçla birlikte Azerbaycan'dan konvoy şeklinde Türkiye'ye yola çıktılar. Dün sabah saatlerinde e, Artvin'e ulaştılar. Artvin'de kendilerini e, Orman Bölge Müdürü Mimar Sinan Özkaya ve İl Afet Bölge Müdürü sınırda, Sarp sınırında karşılamıştı. Burada yine e, halkın, vatandaşların, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşların yoğun sevgisiyle karşılandılar. Onun ifade etmem gerekiyor. Burada ekipten sorumlu Albay Nazar Bağışov da gazetecilere bir açıklamaya de bulundu. Türkiye'de yaşanan yangınlarla ilgili olarak da e, Türk halkına, Türk devletine, milletine destek olmak için geldiklerini ifade etti. Biz yangınların söndürülmesine hazırız. Tüm alet, edevat, ekipmanımızla birlikte yola düştük. Tecrübeli e, emektaşlarımızla, meslektaşlarımızla yangınların söndürülmesi için yola revan olduk dedi. Biz kardeş Türkiye'mizin yanındayız. Her zaman, her durumda Türkiye'nin yanında olmaya devam edeceğiz dedim. Sadece Olağanüstü Haller Bakanlığı değil. Çünkü Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in e, net bir talimatı var. Bütün kurumlar Türkiye'deki muadil kurumlarıyla iletişim halinde olacak. Ne ihtiyaç olursa da bu ihtiyaçlar hızlı bir şekilde sağlanacak talimatı üzerine. Sadece Olağanüstü Haller Bakanlığı değil. İnanın Türkiye'de eğitim görmüş, doksan birde doksan ikide başlayarak Türkiye'de eğitim gören insanlar, bürokraside, siyasette, eğitimde Nazım Cafer Soylar'ın, Telman Nusretoğulları'nın da önderliğini yaptığı Türkiye Mezunları Dernekleri olmak üzere milletvekilleri hepsi gerek fidan bağışında gerek maddi para desteğini toplama anlamında kampanyalar yürütülüyor. Azerbaycan halkı, milleti, devleti sosyal medyada inanın herkes elinden gelen desteği vermek üzere büyük çaba sarf ediyor. Bunun da altını çizmemiz gerekiyor.
Diğer taraftan Azerbaycan gündeminde bir önemli hususta bildiğiniz gibi Ermenistan'ın ateşkes ihlalleri, Ermenilerin Azerbaycan askerlerine yönelik saldırıları. Dün sabah saatlerinde bir kez daha Nahçıvan'da görev yapan Azerbaycan askerlerine ateş açılmıştı. Bu sabah saatlerinde yine aynı bölgede görev yapmakta olan Sederek bölgesinde vatani görevini yapan Azerbaycanlara yine ateş açıldı. Neyse ki herhangi bir can kaybı olmadı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı herhangi bir can kaybımız yok ama bize ateş açan o askeri birlikler ve üslere karşı ateşi, cevabi ateşi verdiklerini ve bölgede Ermeni güçlerini susturduklarını, yani ateş edemez duruma getirdiklerini ifade etti. Bölgede durum şu an sakin. Azerbaycan ordusunun kontrolü altında ama dediğimiz gibi Ermenistan'ın bölgedeki provokasyonları devam ediyor. Bir önceki konuya, yangınlarla mücadele dönecek olursak iki üç gündür gerçekten Türkiye medyasında da geniş yer bulmuştu. Hazar T V kanalının sunucusu, spikeri Lale Azertaş'ın Türkiye'deki yangınlarla ilgili duygularını, düşüncelerini döktüğü o anlar, o kadırlar yine bizim de T R T Haber'de, T R T Avaz'da haberlerimizde konu olmuştu. Gerçekten içini döküyor. Sadece Azerbaycan ve Türkiye vatandaşları değil, bizim de içimiz yanıyor demişti. Dağımız yanıyor, bahçelerimiz, ağaçlarımız yanıyor demişti. Dilerseniz şimdi o ifadelerle tekrar karşınızda olalım.
Bizim canımız yanır. Türkiyə bizim evimizdir. Evimiz yanır.
Akdeniz ve Ege bölgesinde çıkan yangınlarla mücadele sürüyor. Alevlere karşı verilen mücadeleye bir destek de kardeş ülke Azerbaycan'dan geldi. Azerbaycan Olağanüstü Haller Bakanlığı'na bağlı yüz kişilik ekip Marmaris'te. Ekipler Asparan bölgesindeki ekiplerle omuz omuza söndürme çalışmalarına katılıyor. Azerbaycanlılar Türkiye'deki yangınları yakından takip ediyor. Yangın haberlerini Hazar kanalında sunan Azerbaycanlı spiker duygularını gizleyemedi.
Ruhun arzusu bəlkə onda biz məhz olacaq.
Küle dönmüş ormanların görüntüsü karşısında gözyaşlarına hakim olamadı.
Türkiyə bizim üçün qardaşdır. Ya da varlığı bizə... Bilirəm ki, hər kəs ruhən ordadır. İndi təsəvvür edirəm ki, ruhumuz necə yanır. Adamları adamlarımız, dağları dağlarımız, ağacları ağaclarımız, dənizləri dənizlərimizdir. Və yenə deyirəm, Türkiyə bizim doğma evimizdir. Türkiyə bizik. Bəli, baxın, mənəm, baxın, sizsiniz.
Lale Azertaş halkının tüm kalbiyle Türkiye'nin yanında olduğunu da vurguladı.
Dostunu yarı yolda qoymayan yoldaşdır Türkiyə. Yolumuz da, daşımız da eynidir. Bir də ən önəmlisi, qardaşdır Türkiyə. Hər zaman fəxrlə yanındayam dediyin can Azərbaycan yanındadır Türkiyəm. Sən güclü və məğlub edilməzsən Türkiyəm.
Sosyal medya kullanan binlerce Azerbaycanlı da Pray for Turkey etiketiyle Türkiye'ye destek oldu.